Herkese merhaba, ErenGaming T R'den Eren ben. Şimdi e, arkadaşlar size bugün M T A'yı indirmeyi göstereceğim. İlk, ilk başta Google'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Biraz sorun oldu, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi bir dakika. Ee, M T A <clears throat> bir üç indir yazdım ben, merak etmeyin. Şimdi e, bir üç indir yazın, merak etmeyin. Bu şimdi bunu indirin. Tabi bunu nasıl yapacağımı da göstereceğim size. Şimdi bu iniyor arkadaşlar. Siz bunu full olarak download edeceksiniz. Tabi bende var. Şimdi size bunu verecek. Buna girerseniz M T A bir üç beşe girersiniz. Ondan sonra ben girdiğimde bir nokta dört serverları vardı. Ona tıkladım, dedi ki güncellemeyi ister misiniz? Ben de kabul ettim güncellemeyi. Ondan sonra güncellemeyi kabul ettikten sonra size zaten veriyor San Andreas'ı. Ee, ve İstanbul, e, ay ne İstanbul şeyi veriyor. E, oradan indir diyorsun. O zaman bu açılıyor. Öbür M T A'nız açılıyor. Şimdi bunu kabul ediyorum diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Ee, ben indirdiğim için kasma olacak. E, işte burada sizden var olanı seçeceksiniz. İşte kuracaksınız. Bu yüklenecek. Direkt ee, bakın bir nokta dört nokta sıfır kurulurken bekleyin diyor. Yani bir dört. Merak etmeyin yani o konuda. Ee, bu sadece ikisi de olacak sizde. O yüzden yani kolay bir şey. Bitir diyorsunuz. Bakın alın size M T A. Böyle M T A. Bitir arkadaşlar. Tabii siz oradan bir üç beş olacak ilk baş. Bir dakika, ben hemen şu videoyu durdurayım. Bitireyim. Şimdi M T A'yı nasıl geliyor göstereceğim.